Adıyaman'da alevlerin metrelerce yükseldiği, dumanların gökyüzünü kapladığı yangında arpa ve buğday ekili 100 bin dönüm alan küle döndü. Adıyaman merkeze bağlı Bağdere köyünde biçer döverin hasat yaptığı esnada çıkan yangın çiftçinin bir yıllık emeğini küle çevirdi. Mehmet Çalış ve Hüseyin Çalış'a ait arazide biçer döver çalışırken çıkan kıvılcım nedeniyle buğday tarlası alev aldı. Tarla sahipleri itfaiye ekiplerine bilgi verdi. İtfaiye ekipleri yangına müdahale etti ancak rüzgarın etkisiyle geniş bir alana yayılan yangın kontrol altına almakta güçleşti. Köylüler 50'nin üzerinde traktör ve iş makinesiyle yangına müdahale etti. Alevlerin metrelerce yükseldiği, siyah dumanların gökyüzünü kapladığı yangın saatler süren çalışmanın ardından kontrol altına alındı. Bir kişinin tarlasında çıkan yangın 11 kişinin tarlasına sıçrayarak toplam 1100 dönümlük alanı küle çevirdi. Yangınla ilgili soruşturma devam ediyor.
Amca biz çocuklarla orada oturduk orada. Duman geldi, insan nereye nefes alamaz. Ben
Bunlar da bu borusunu da böyle Gel hepsi. Demek ki bu da yani şey.